Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh der ki, Amr bin As'ın oğludur kendisi. Babam sık sık aklı başında ve dili dönerken ölümle karşı karşıya gelen kimsenin onu nasıl anlat, anlatamadığına, çevresindekilere onun özellikleri ile ilgili nasıl olur da bir şey söyleyemediğine şaşırıyorum derdi. Babamla bazen konuşmalarımızda aklı başındaysa, dili de dönüyorsa o ölüm sarhoşluğunda, o ölüm bitkinliğinde, hastalığında insanların çoğu yatağında hisseder. Artık bitkinim, vakit geldi. Benim gözümün önünde ölmüş olan üç dört kişi artık beni hastaneye götürmeyin dedi mesela. Götürelim seni anne. Hayır götürmeyin, ben burada gideceğim. Ruhumu evimde teslim etmek istiyorum dedi. Hissediyor yani. O ölüm anı. Aklı başındaysa, dili dönüyorsa nasıl ölümü anlatamadığına ben şaşırıyorum derdi babam diyor Abdullah İbni Amr bin As. Nihayet bir gün babam ölmek üzereydi. Yatağa düşmüş. Yalnız aklı başında olduğu gibi dili de dönüyordu. Hem aklı başında hem dili de dönüyor babamın. Kendisine babacığım sen vaktiyle aklı başında ve dili dönerken ölümle karşı karşıya gelen kimsenin onu nasıl anlatamadığına şaşarım derdin. Bu sözlerime karşılık babacığım bana şu cevabı verdi. Yavrum, yavrum, ölüm anlatılamayacak kadar büyük ve müthiş bir olay. Yalnız sana şu kadarını anlatayım. Vallahi şu anda sanki Rıdva dağı omuzlarıma çökmüş. Bir dağ, Arabistan'daki bir dağ bu, büyük bir dağ. O dağ sanki omuzlarıma çökmüş diyor şu anda. Öyle bir ağırlık hissediyorum. Sanki ruhum iğne deliğinden geçiriliyor. Beden iğne deliğinden geçer mi? İplik bile zor geçiriyorsun sekiz on denemeden sonra. Beden geçer mi? Geçmez. Ruhu nasıl geçireceksin? Ruhum sanki sıkıştırılıyor ve bir iğne deliğinden geçiriliyor. Vücuttan çıkması zor bir olay. Ruhun vücuttan çıkması. Sanki karnında bir diken ağacı kök salmış. Karnının içinde bir diken ağacı var ve yukarıdan ağzından çekmeye çalışıyor. Ruhun çıkış yeri ağızdır. Ağızdan çıkar. Ayak uç parmaklarından ağız yukarıya doğru getirilir. Bütün ölüm melekleri ruhu yukarıya kadar getirirler. Ağızdan çekip alansa Azrail Aleyhisselam'dır. Sanki diyor bir dikenli bir ağacı karnından yukarıya doğru çekiyorlar. Sanki gökler ile yeryüzü birleşmiş de ben ikisi arasında sıkışıp kalmışım. Gökler ve yerler birleş. Dünya tamamen daptar. Beni sıkıştırmış. Gökler ve yer. Yavrum, benim hayatım şu üç döneme ayrılır. Şimdi ölüm halini biraz anlattı mı? Anlattı. Şimdi kendi hayatında pişmanlığı var. Pişmanlıkları var. Üç dönem diyor. Benim hayatım üç dönem ayrılır diyor.
Önceleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek isteyenlerin en hırslısı bendim. Efendimiz'e en büyük düşmanlık edenlerden bir tanesi Amr bin As'tır. Allah'a şükürler olsun. Geç de olsa iman etmiştir. Ve İslam'a büyük katkılar olmuştur. Eğer o zaman ölseydim vay gidi başıma geleceklere. Ne olurdu? O anda ölseydi ebediyen cehennem. Vay gidi başıma geleceklere diyor. Sonra Allah beni İslam'a hidayet etti. Kalbimi çevirdi. Kalbimi feyizle, hidayetle doldurdu ve beni İslam'a sevk etti. Bu dönemde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam en çok sevdiğim insan oldu. Bu İslam'ı bize kim getirdi? Bir peygamber. Bu peygamber bizim en sevdiğimiz insan olur. İslam'a girdiğimiz andan itibaren. Karımızdan, çocuğumuzdan, hanımımızdan daha çok onu severiz. O peygamber beni seriyelerin yani küçük ordu, küçük ordu birliklerinin başına geçirdi. Sorumluluk veriyor. Çok güveniyor ona ve orduların başına geçiriyor. Keşke o günlerde ölseydim de Peygamber Efendimizin hayır duasına nail olsaydım. O günlerde ölseydim şehit olmuş olacaktım. Ve Muhammed Aleyhisselam benim adıma dua etmiş olacaktı. Namazımı okulduracaktı. Keşke o gün ölseydim diyor. Şimdi pişmanlığı geliyor. Bakın. Daha sonraki dönemde dünya işlerine daldık. Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından sonra gittikçe yavaş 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 Müslümanların kalbinde dünya sevgisi husule gelmeye başlıyor. Oradaki ihlas, Peygamberimizin hayatındaki ihlas ortadan kalkıyor. Yavaş yavaş izale oluyor. Dünya işlerine daldık daha sonra. Bu yüzden Allah katında halim nice olur bilemiyorum evladım. Oğlu diyor ki bu sözleri söyler söylemez yanından kalkmaya fırsat bulamadan babam ölüverdi. Allah ona rahmet eylesin. Mevla Teala Hazretleri bütün sahabe efendilerimizin makamını Muhammed Aleyhisselam'ın yakınında etsin. Onları Efendimiz Aleyhisselam'a komşu etsin. Bu İslam ordularının kumandanlarından, kumandanlarından bir tanesi olan sahabe ve ölüm anındaki sıkıntısını bize bildiriyor. Bakın daha ağır da gelecek. Daha zor durumlar da gelecek çünkü dili dönüyor. Öyle sıkıntılı bir durum gelecek ki dili dönmüyor. Dönme, dönmeyecek bir hale gelecek. Ölüm sarhoşluğu çok ağırdır. Bu zat bile bunları yaşıyorsa senin benim gibi sıradan insanlar o anda neler yaşayacak senin tahayyülüne bırakıyorum Müslüman kardeşim.